Merhaba, ben Profesör Doktor Ali Fedakar. Kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım. Bugün sizlere minimal invaziv yöntem dediğimiz, yani küçük kesiyle kalp ameliyatlarını anlatmak istiyorum. Yaptığımız ameliyatlar ya kalbin damarlarına koroner bypass dediğimiz ameliyatları yapmaktayız ya da kalp kapağına müdahale ederek kalp kapaklarını ya onarmaktayız ya da değiştirmekteyiz. Her iki müdahalede de küçük kesiyle kalp ameliyatları yapılabilmektedir. Hem koroner bypass hem de kalp kapak müdahalesi gerektiğinde, yani iki müdahale birden gerektiğinde ise küçük kesi kalp ameliyatları yapılamamaktadır. Koroner bypass ameliyatlarını %50 ile 75 oranında sol göğüsten kemik arasından girerek yaklaşık 6-7 santimlik kesiyle minimal invaziv ya da kapalı bypass dediğimiz yöntemle koroner bypass ameliyatlarını yapabilmekteyiz. Kalbin bütün damarlarını, yani net olarak 4 damar, 5 damar, kalpteki tüm damar sistemi sol göğüsten iki kemik arasından girilerek yaklaşık 5 ya da 6 santimlik bir kesiyle çok rahat bir şekilde kapalı bypass dediğimiz yöntemle bypass ameliyatı yapılabilmektedir. Hastalarımız 4 ya da 5 gün içerisinde taburcu olabilmekte. Yaklaşık 15 günlük süreç içerisinde araba kullanmaya başlamaktalar. Göğsümüzün ön kısmında bulunan uzun kemiği boydan boya kesmediğimiz için hasta her türlü hareketi yapabilmekte. Ameliyat süresince daha az kan kullanımına ihtiyaç duyulmakta. Ameliyattan sonraki ilk bir günden itibaren ayağa kalkabilmekte. Uyku açısından problemler yaşamamakta. Normal yaşama döndüğü süreçte ise sosyal problemleri yaşaması bu yöntem sayesinde azalmaktadır. Farklı kesi yöntemlerini doktorunuzla beraber tartışarak, konuşarak ya küçük kesiyle ya da normal kesiyle doktor hastanın beraber karar vermesini öneriyoruz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.